Üçünüz burada sevgi yumağı olmadınız mı? Neslihan teyze de gelmedi mi? Aranız oturmadı mı?
Ev karıştı.
Keserim sizi bak.
Bıçaklar çekildi. Yarışmacılar havalarda uçuştu.
Cezası neyse çeksin. Vurma vur. İyi vur.
ABMO, anne ben manyak oldum evi komple manyak oldu. Az sonra.
Türkiye'nin en görkemli haber fonu, en görkemli haber müziği ve en görkemli anchorman'i ben Hakan Aygün'le 19.10 ana haber bültenine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, haber duayeni, sevgili abim, dostum, canım, ciğerim, halam, Engin Jurnal'in hastalığından dolayı bu hafta bu görevi yapmak bizlere düştü. Kendisine acil şifalar diliyoruz. Evet, gün geçmiyor ki bir gariplik daha yaşanmasın. Antalya'da halka çeşitli telkinlerde bulunan sahte Zekeriya Beyaz yakalandı sayın seyirciler. Adının Berkay Kurtuluş olduğu öğrenilen sahte Zekeriya Beyaz vatandaşlar tarafından linç edilmekten son anda kurtarıldı. Hamdicim gir VTR'yi.
Her Kurban Bayramı'nda ve her Ramazan'da gündemi bir anda değiştiren Zekeriya Beyaz Hoca bu senede gündemi alt üst etti.
Gül gibi olacaksınız. Gül gibi olmazsanız ne olur bilir misiniz bayanlar? Gül gibi olmazsanız Nataşalar gelir kocanızı elinizden alır.
Beyaz Hoca'nın bu farklı şöhretinden yararlanmak isteyen bir sahtekar da kameralarımıza bakın nasıl konuştu.
Kadınlarınız gül gibi olacak.
Zekeriya Bey, pardon Berkay Bey.
Evet.
Anlatır mısınız neden Zekeriya Beyaz oldunuz?
Bir dakika bırak. Bırak. Kadınlarınızı gül gibi olacak. Olmadı mı Nataşalar kapar.
Evet, neden Zekeriya Beyaz oldunuz?
Şimdi efendim bakın ben yıllardır birçok kanalda başka birçok tip halindeydim. Hiç sorun çıkmıyordu.
Kimleri yaptınız?
Tamer Karadağlı'yı yaptım 2 sene.
Kanallarda.
Evet, aynen böyle yaptım.
Ben bir hata yaptım ve aktör oldum.
Diye yaptım. Erman Toroğlu oldum 1 sene.
Şimdi hocam bak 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 bak. Arkada nasıl çekiyor? Görüyor musun? Futbol değil bu. Güreş olmuş hocam. Şimdi muzlar vardır hocam. Kavunlar, muzlar.
Bak bunu da oldum. 2 sene. Şimdi Zekeriya Beyaz olunca mı problem çıkıyor?
Ama onları televizyonda yapmışsınız. Şimdi halkın arasına karışmışsınız Zekeriya Beyaz olarak.
Ya karıştım da kötü mü ettim kardeşim?
Ne söylediniz onlara?
Kadınlarınız gül gibi olacak. Olmadı mı kocalarınızı Nataşalar kapar. Kapmadı mı? Karadeniz'de, Mersin'de, Kapmadı mı? Çünkü neden? Onlar gül gibi rengarenk. Görünce hepsinin ağzımızın suyu akıyor. Akmadı mı? Sen 4 taneyle geziyorsun. Akmadı mı? Akıyor.
Buna mı kızdılar?
Buna kızdılar. Linç girişimine girdiler. Girmediler mi? Girdiler. Bizim az görmüş erkekler de peşinden yallah. Olay bu yani. İçeride 2 gündür içerideyim ben.
Ama hala devam ediyorsunuz Zekeriya Beyaz taklidine.
Kadınlar gül gibi olacak. Olmadı mı kocalarını Nataşalar kapar. Kapmadı mı? Kapmadı mı?
Evet.
Nataşalar kapmadı mı? Karadeniz'de, Mersin'de. Olmadı mı? Neden? O kadınlar gül gibi, rengarenk. Bizim az görmüş erkekler de peşinden yallah. Kadınlar gül gibi olacak. Olmadı mı? Kocalarınızı Nataşalar kapar. Kapmadı mı? Neden? Çünkü onlar gül gibi rengarenk. Bizim az görmüş erkekler de peşinden yallah.